Transfer Merkez TV'ye hoş geldiniz. 4 dörtlük programından merhabalar. 4. grubu konuşacağız arkadaşlar. Sevgili Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burada da işler karıştı. Haftanın takımı Kırıkkale olurken haftanın teknik direktörü de Can Güven oldu. Orduspor Teknik Direktörü Can Güven oldu. Ve haftanın sonuçlarıyla başlayalım. Zonguldak Çorlu'yu 2-0 mağlup etti. Maraş İstiklal son saniye golüyle 4-3 kazandı. Edirne Spor Tepecik Spor 2-2 berabere bitti. Ağrı Erciyes 2-2 berabere bitti. Orduspor deplasmanda Turgutlu'yu mağlup etti. Turgutlu büyük ihtimal küme düştü artık. Yani son şanslarını yaşıyor. Son haftalarında Turgutlu. Kırıkkale 2-1 ile geçti Bursa Nilüfer'i. Sebat da 3-0 Niğde'yi mağlup etti. Mardin Denizli'de takıldı. Mardin'in bu arada Umut Dilek'le bir penaltıdan yararlanamadığını da söyleyelim. <clears throat> Sebat 61, Mardin 61, Ağrı 52, Zonguldak 51, Ordu 50, Maraş İstiklal 50. Kırıkkale 48. Şimdi işler ne kadar karıştı, işler ne kadar ciddiye bindi burada. Bursa Nilüfer artık bitti. Erciyes bitti. Polatlı bitti. Polatlı ligde kesin kaldı. Niğde'nin hala bir sıkıntısı var. 26, 25, 22, 21, 20. Yani Niğde 26, İzmir Çorlu 25, Edirne 22, Tepecik 21, Denizli 20. Turgutlu'nun da yani Edirne, Denizli, Tepecik geçmesi zor gözüküyor. Puanı maksimum 22 yapabilir. Turgutlu ile Edirne'nin ikili averajına bakmanız lazım. Baktın mı Ahmet?
Bakalım. Bakalım. Edirne ilk maçı 2-1 kazanmış. İkinci maçta 2-0 kazanmış Edirne.
Turgut veda etmiş o zaman. Üçlü averajı mı devreye bekliyorlar?
Ona bakalım. Tepecik 4-2 yenmiş Turgutlu'yu.
Yani Tepecik,
Tepecik Turgutlu'yu 4-2 yenmiş. İlk maçta 1-1 bitmiş. Tepecik Turgutlu düşmüş.
Denizli'ye mi bakalım ya da?
Ya Turgutlu düşmüş şu anda. Turgutlu çıkamıyor.
Turgutlu Denizli yenmiş mi ilk maçta?
Yendi 4-0.
Ha, onu bekliyor olabilir belki Turgutlu.
Turgutlu'nun da kalan iki maçın deplasman Niğde, içeride Çoruhlu olduğunu, Niğde'yi ve Çoruhlu'da ligde bırakabileceğini de söyleyelim.
Evet.
Öyle bir durumu var yani.
Yani Turgutlu burada küme düşer. Onu söyleyelim. Turgutlu resmileşmemiş. Sanki resmi gibi de duruyor açıkçası. Turgutlu düşmüş. TFF 3. Lige veda etmiş. Turgutlu. Evet. Sebat 61, Mardin 61.
Evet.
İkili averajda Mardin önde.
Şimdi bunu bu şekilde konuşmamız lazım. Mardin'in artık hata yapma şansı yok.
Doğru.
Mardin, Sebat bu hafta Çoruhlu'ya gidiyor. Kritik, çok zorlu, çok sıkıntılı bir karşılaşmaya çıkacak Çoruhlu. Hem Çoruhlu açısından kritik hem Sebat açısından kritik. Ama tabii Çoruhlu açısından kritik, daha fazla kritik olabilmesi için Edirne ile Tepeci'nin karşılaşmasından birinin kazanması gerekiyordu. Yani yine de bir nebze olsun rahat.
Evet.
Şimdi
Rahat son hafta Turgutlu oynayacaklar içeride.
efendim?
Son haftada içeride Turgutlu dönecek Çorumlu. Kendi sahasında.
Deplasmanda.
Deplasman mıydı? Pardon.
Deplasman.
Son hafta deplasman Turgutlu oynayacak.
Deplasman.
Evet.
Yani Çoruhlu için çok büyük bir problem gözükmüyor. Ama Mardin bu hafta Edirne'ye gidecek. Ve son hafta Ordu'yla oynayacak. Sıkıntılı süreçteki Ordu'yla. Mardin sıkıntı, evet.
Seyircisiz.
Ve Sebat'ın son haftaki karşılaşması iç sahada Bursa Nilüfer.
Evet.
İddiası bitti Bursa Nilüfer'in. İddiası bitti. İki takım arasında inanılmaz kritik bir rekabet söz konusu açıkçası. Ağrı bugün işi bitirebilirdi. Tamamıyla 3. veya 4. sırada kalmayı bitirebilirdi. 54 yapıp rahatlayabilirdi, oldukça rahatlayabilirdi ama sahasında Erciyes'te berabere kaldı. Bak bugünkü Polatlı'yla Erciyes ya bizi ne kadar zorladı Ahmet birkaç haftadır. Yani ligde iddiasız olmaları, çok tehlikeli olmaları bizi mahvetti.
Evet.
Onu söyleyebilir miyiz?
Doğru. Söyleyebiliriz.
Çünkü bugün deplasmanda inanılmaz sıkıntı çıkarttı. Evet.
Şimdi Ağrı'nın
Playoff Ahmet, bu iki karşılaşmanın yorumunu alayım.
vereyim. Sebat Gençlik Spor bence bugün rahat bir galibiyet elde etti kendi sahasında. Ki lig grubun artık büyük ölçüde iddiasız takımlarından birini Niğde Belediyespor'u rahat bir şekilde mağlup etmeyi başardı. Mardin 1969 ise düşmeme konusunda üstün bir mücadele ortaya koyan Denizlispor deplasmanında galibiyete uzanamadı. Bir de dediğin gibi penaltı vuruşunu Umut'un kaleci Ali Eren kurtarmayı başardı. Ve deplasmandan bir puanla döndü. Ki hala ikili averajda bir avantaj olduğu için de avantaj olduğunu söyleyebiliriz. Ancak iki takımın fikstürlerine baktığımızda Sebat Gençlik Spor'un Çoruhlu ve Bursa Nilüfer fikstürü varken Mardin'in Edirne deplasmanı ve içeride Ordu 1967 maçları var. Kağıt üzerinde baktığımızda Sebat Gençlik Spor'un rakibine Mardin'e göre fikstür avantajı olduğunu söyleyebiliriz net bir şekilde. Ancak Mardin'in kayıp yaşamadığı takdirde şampiyon olacağını, Sebat Gençlik Spor karşısında ikili averajın üstün olduğunu da söylememiz gerekiyor.
Tabii ki. Hala her şey Mardin'in elinde. Onu söyleyeyim.
Aynen öyle. Kastım o. Aynen öyle. Bravo. Ağzına sağlık. Hala Evet.
Ya bugün yine şans elindeydi. Yine penaltıyı kullanma, penaltı atamayan yine Mardin.
Evet.
Yine elinde olan bir durumdu yani.
Bir hafta biliyorsun çok ciddi itirazları vardı. Penaltı verilme penaltıları da vardı. Bu hafta penaltı da verildi ama bu sefer de kaçırdılar. Böyle enteresan bir senaryo ortaya çıktı. Önümüzdeki hafta Edirne'ye gidiyorlar. Mutlak ama mutlak kazanmak zorundalar.
Edirne'nin de muhakkak puan ya da puanlar alması gerekiyor. Böyle enteresan bir fikstür. Burada ligin ve grubun 3. sıraya geçmek istiyorum Abdullah. Ağrı 1970 Spor. Grubun şu anda hem üstü hem altı için kaderini belirleyecek olan takım Ağrı 1970. Niye diyeceksin? Yani şampiyonluk için söylemiyorum bunu. Playoff ve düşme için söylüyorum. Ağrı 1970 kalan iki maçında Abdullah'cığım bu hafta Tepeci'ye gidiyor. Son hafta Edirne'yi ağırlıyor. Hem kendi sıralamasında iç saha avantajı, belki dışarıda kalma, playoff'un dışında kalma. Düşük bir ihtimal gibi görünse dahi bu ihtimal söz konusu. Ağrı'nın bu iki maçtan bugün bakıyorum Kırıkkale arasında Ağrı'nın 4 puanlık bir fark var. 4 puan. Ağrı bu maçlardan 2 puan çıkardığında 6 olur. Kırıkkale 2'de 2 yaparsa Kırıkkale ile Ağrı'nın ikili averajına baktığımda orada durum ne diye bakıyorum. 1-1 bitmiş maçın biri. Diğeri de Kırıkkale 1-0 yenmiş. Kırıkkale 2 averajda Ağrı'nın üstünde. Kırıkkale'nin bu hafta Polatlı deplasmanı ve önümüzdeki hafta Erciyes'le içeride maçı var. Ağrı'nın Abdullah'cığım tabii alttaki takımlara geçiyorum ama yani Ağrı'nın burada kazanması gerek. İki maçtan birini kazanıp garantiye alması gerekiyor gibi geldi bana ki bu süreçte Ordu'nun biliyorsun Mardin maçı da var. Biraz da tabii karışacak kafamız ama Ağrı'nın durumunun hem burası üst için hem alt için çok çok kritik olduğunu söylemem gerekiyor. Zonguldakspor geçecek olursam haftalar önce söylemiştik rakiplerine oranla Zonguldakspor'un bir fikstür avantajı vardı ve bence bu süreci de iyi değerlendirdiler. Şu anda ligde 4. sıradalar. Ev sahibi avantajını almak isteyeceklerdir. Bu hafta hedefsiz Bursa Nilüfer deplasmanına gidiyorlar. Son hafta da içeride Polat'la oynayacaklar. Yani Zonguldakspor'un buradan 2'de 2 yapma ihtimali bana göre yüksek.
Evet.
4 puan aldıklarında 3 ya da 4. olabilirler mi dersen bence o ihtimal de yüksek. 4 puan aldığı takdirde bu iki maçta Zonguldakspor 3 ya da 4. olur bence Abdullah.
Yani birkaç hafta önce Zonguldakspor neredeydi? Şimdi nereye geldi? Nasıl bir grup bu?
Bravo.
Yani Maraş İstiklal en kolay fikstüre sahipti. Şu anki durumu yani kaybetmeyle karşı karşıya. Yani burada Orduspor son hafta Mardin deplasmanına gidecek. Yani Mardin'in oynayacağı karşılaşmalar iki karşılaşmada hedefli. İki takım da iki rakibi de hedefli rakipler.
Bu hafta da Denizli'de oynuyordu.
Evet. Yo, ben şampiyonluk açısından söyledim.
Ha, biliyorum. Yani o kadar Denizli son 6 maç 5 beraberlik bir mağlubiyet. Ama beraberlikler kime? Zonguldak, Ağrı, bakıyorum Mardin, Edirne, Turgutlu. Deplasman bunlar. Enteresan. İlginç bir şey. Ordu'ya geçeyim yavaştan. Ordu bu hafta Denizlispor'u ağırlıyor. Son haftada dediğin gibi Mardin deplasmanına gidiyor.
Ordu'nun da mutlak en azından bir maç kazanması gerekiyor. Bu yüzden aslında biraz da söyledim. Yani Ordu'nun fikstürü zorlu. Maraş İstiklal'in rakiplerinin oranında daha kolay bir fikstür olduğunu söylemiştik. Maraş İstiklal'in de bugün kazanarak bana göre son dakikada inanılmaz derecede çok çok derin bir nefes aldı.
Bu arada hakemin gözünün önünde Maraş İstiklal'in iki tane pozisyonu oluyor abi.
Evet. Evet.
Ben canlı yayındaydım o ara. İzleyicilerimiz de görmüştür. Penaltı dedim. Vermedi birini. Arkasından bir tane de oldu. Yine penaltı dedim, yine vermedi.
Evet.
Şimdi yakından gönderdiler. Yakından gönderdiler.
Evet.
Tekrardan baktım. Yine penaltı. Yani ben buradan yani ikisi de net penaltı olarak görüyorum. Hakem nasıl görmüyor ya? Net penaltı yani. Verilmedi. 3-3'tü maç. Ama son dakikada da Aykut Çift'in de 4 gol yani. 4 gol attı abi.
Evet. Büyük iş.
Evet.
Grubun gol krallığı zirvede. Maraş İstiklal kalan iki maçını önce Erciyes deplasmanına gidiyor. Son haftada içeride Tepecikspor'u ağırlıyor. Ki bu maç çok hayati bir önem taşıyor. Bunu söylemekte fayda var. Fikstür avantajı hala var. Ancak bu performansla tabii ki çok net konuşmam kolay değil.
Çok zor.
Kırıkkale'nin Polatlı deplasmanı ve Erciyes'le içerideki oynayacağı maçlardan 6 puan çıkaracağını ben düşünüyorum. 6 puan çıkardığı takdirde de Kırıkkale playoff hattı içerisinde olacaktır Abdullah. Burada Ağrı, Zonguldak, Ordu ve Maraş İstiklal'den hangisi dışarıda kalır bilmiyorum. Ancak fikstürlere baktığımızda Ordu'nun fikstürünün çok zor olduğunu düşünüyorum. Zonguldak'ın fikstürünün kolay olduğunu düşünüyorum. Ağrı'nın zor bir fikstürü var.
Ama avantajı var.
Ama avantajı var. Yani Ordu'nun Denizlispor karşısında mutlak kazanması lazım Abdullah. Kazanamazsa Orduspor playoff hattının dışında kalır.
Evet.
Beraberlikte Ordu Kırıkkale'nin ikili averajına hemen bakalım hızlı bir şekilde. Kırıkkale Ordu'yu 2-1 yenmiş deplasmanda. İçeride de 2-1 yenmiş. Kırıkkale Ordu'ya karşı da üst. İkili averajda. Kırıkkale Maraş İstiklal'e bakayım. Kırıkkale Maraş İstiklal'e ilk maç 2-1 kaybetmiş. İkinci maçı da 3-1 kaybetmiş. Maraş İstiklal ikili averajda Kırıkkale'nin üstünde. Bu şekilde enteresan bir durum var ama Kırıkkale'nin ben dediğim gibi 2'de 2 yapacağını düşünüyorum. Nilüfer'e seneye başarılar dileyelim. Onlar hedef aldılar.
Evet. Nilüfer'e, Erciyes'e, Polatlı'ya.
Hatta Niğde'ye bile diyebiliriz.
Yani bence Niğde'ye de başarılar dilerim. Çünkü yani 5 puanlık avantaj ciddi bir avantaj.
Yani Nilüfer
Niğde'nin fikstürüne bakmam lazım ama.
Bir kez daha söyle.
Niğde bu hafta Turgutlu ile oynuyor. Son hafta Denizli.
Aynen, son hafta Denizli'ye gidiyor. Son hafta Denizli'ye gidiyor.
Ya buradan beraberliği aldığı takdirde zaten Niğde Tepecik'le durumu nasıl ona bakmam lazım. Niğde Tepecik. Deplasmanda kazanmış. İç sahada berabere kaldı. Yani berabere kaldığı takdirde Niğde ligde kalıyor. İlk karşılaşmadan bir puan aldığı takdirde Niğde işi bitiriyor.
Evet. Denizli Ordu beraberliği sonra Niğde galibiyeti 4 puan yeter mi diye bakıyorum.
Yetmez.
Edirne Tepecik içeride Ağrı, dışarıda Maraş İstiklal. Tepecik'in fikstürü. İçeride Ağrı, dışarıda Maraş İstiklal. Edirne Spor'un
Ahmet. Denizli Turgutlu maçında düştü.
Mardin. İçeride Mardin, dışarıda Ağrı Edirne. Denizli Spor'un 2'de 2 yaparsa ligde kalır.
Tamam. Diyorsun.
2'de 2 yaparsa ligde kalır Denizlispor. 2'de 2 yapamazsa zor. Yani ben Edirne ve Tepecik'in maçlarından 4 puandan fazla çıkarabileceğini düşünmüyorum. Kalan iki maçından.
Ya 2'de 2 yaparsa zaten ligde kalır Çorumlu.
Edirne
Gerçi Çorumlu'nun da Turgutlu maçı var.
Sorumlu kalmak. Ya Edirne'de Tepecik'le Edirne gider o zaman.
Çorumlu da ligde kaldı diyebiliriz bu arada.
Çünkü bak bir daha okuyorum. Edirne Spor'un fikstürü içeride Mardin, dışarıda Ağrı. İki maçı Edirne'nin. Tepecik'in iki maçını söylüyorum sana. İçeride Mardin, dışarıda Maraş İstiklal. Denizlispor'u söylüyorum. Deplasman Ordu 67, içeride Niğde Belediye. Ya tabii şu var. Hedefsiz kalan takımların bu haftada gördük işte mesela hedefsiz kalan takım dedik. Polatlı son dakikaya kadar Maraş İstiklal'e can çekiştirdi. Diğer tarafa bakıyorum Erciyes gitti. Ağrı'dan deplasmanda puan aldı. Hedefsiz takımlar ligin kaderini belirliyor. İşin gerçeği bu.
Evet.
Üçüncü de yıllardır da böyle olmuştur. Her hafta yeniden senaryo yazılacak. Belki de önümüzdeki hafta Denizlispor tabii Tepeci'nin ve Edirne'nin kazanması durumunda kaybedip belki de ligden düşecek önümüzdeki hafta Denizlispor. Ki bu da tabii acı bir son olur. Onu da söylemekte fayda var. Yani 3 aşağı 5 yukarı arasında hepsini konuştuk Abdullah. Ligin hedefsiz takımlarının kaderi belirleyeceği, bunun yanında Ağrıspor'un yine hem yukarısı hem aşağısı için belirleyici takım olacağı bir durum var. Şampiyonlukla alakalı da Sebat Gençlik Spor'un daha kolay bir fikstür olmasına rağmen hala avantajın Mardin'de olduğunu söyleyebiliriz. Yani üst üste iki tane beraberlik.
Her şey elinde.
Yani ligin son sırasında yer alan 15-16 sırada yer alan iki takımla berabere kalmış bir Mardin takımı var. Ve halen şu anda bu listede olmasa normalde lider takım konumunda. Bu da bence önemli bir avantaj. Yani 4 puan bırakmasına rağmen hala lider.
Evet.
Evet.
Yani ekleyeceğimiz bir şey, senin soracağın bir şey varsa cevaplayayım. Onun dışında bence aşağı yukarı hepsini konuştuk. Tüm takımlara başarılar diyorum. Umarım.
Ya gelecek haftadan itibaren Bursa, Erciyes, Polatlı, Niğde gündemimizde olmayacak. Muhtemelen Çoruhlu da gündemimizde olmayacak gelecek haftadan itibaren. Daha rahat playoff ve küme düşme veya şampiyonluğu daha rahat yorumlayabileceğimiz bir haftaya giriyoruz arkadaşlar. Kısa kısa cümlelerle bitireceğimiz haftalar. Sevgili Ahmet, ağzına sağlık. Herkese mutlu haftalar diyorum.
Evet.
Çok yoğun bir günü bıraktım. Bu video pazartesi günü yayına girecek ama gerçekten çok yoğun bir günü pazar günü olarak geride bıraktık. Hem senin açısından hem benim açımdan saatlerdir yayınlar, işler, güçler çok yoğunduk. Ama bu haftayı bitirdik. Herkese mutlu haftalar diliyorum.
Hoşça kalın.